Develer dünyadaki en büyük hayvanlardan biri olarak kabul edilmelerine rağmen aslında onlar en nazik ve eğitilmesi en kolay olan hayvanlardır. Develer iki yüz üç yüz kilo ağırlığında gibi görünürler ve sadece on saatte yüz on dört kilometre yol kat edebilirler. Bu nedenle Orta Çağ'daki insanlar neredeyse her ihtiyaçlarını develerle karşılama eğilimindeydiler. Eski zamanlarda ülkeler arası ulaşım aracı olarak kullanılan develer, çöller üzerinden yapılan ticaret yollarında mal taşımak için kullanılmasının yanında aynı zamanda meydan okuma ve azim gösterme örneğidirler. İnsanlar uzun yollar için atlardan ziyade develere güvenirler. Bu, develerin daha uzun süre zarfında daha kuvvetli sıcaklara bile dayanabilen yapılarından kaynaklanmaktadır. Nitekim bu şartlar atlar için gerçekten çok zorlayıcıdır. Devenin susuzluğa dayanma tahammülü onu genel olarak diğer tüm hayvanlardan ayırarak olağanüstü ve benzersiz kılar. Develer üç haftaya kadar susuzluğa dayanabilir ve de tek seferde ortalama yirmi iki litre su içebilir. Susamış bir deve ise tek seferde yüz litreden iki yüz yirmi beş litreye kadar çıkarak su tüketebilir. Ayrıca develer uzunca bir süre yemeksiz de yaşayabilme potansiyeline sahip hayvanlardır. Nitekim bu hayvanlar vücut ağırlıklarının yüzde kırkını kaybetmiş olsalar bile dayanmayı tercih edebilirler. Burada bir duralım ve şu önemli soruyu bir soralım. Bir deve bunu nasıl yapabilir? Bu hayvanların üstün yeteneklerinin sırrı sırtlarındaki hörgüçlerindendir ve aynı zamanda mideleri de çok sağlam hayvanlardır. Develer genel olarak arkadaki hörgüçlerinde büyük miktarda yağ depolayabilirler. Bu hayvanların ortalama beş yüz kilo olduğunu varsayarsak, vücudunun neredeyse tamamına yakınında su depolayabilirler. beş yüz kilodan yüz kilosunu su ve yağ olarak depolayacaklarını nadiren akıl edebiliyoruz. Lakin onlar aç veya susuz hissettiklerinde bunları kullanıyorlar. Bundan dolayı develerin çöl gemisi şeklinde lakapları da vardır. Develerin olağanüstü dayanıklılık yeteneklerine rağmen bazen suyun az olduğu çöllerde yürüyebiliyorlar. Develerin uzun bir süre susuzlukla baş edebileceklerini varsaymıştık. Ama elbette sonsuza kadar dayanamazlar. Bu nedenle çok uzun süreler çölde yiyeceksiz ve susuz olarak kalırlarsa en sonunda ölebilirler. Çölde böyle bir ölü deveye rastlarsanız sakın ona yaklaşmayı düşünmeyin. Çünkü her an patlayabilir ve hayatınız için tehdit oluşturabilir. Bir deve öldüğünde midesindeki su ve yağ bozulmaz ama maysan gazı gibi zararlı gazlara dönüşmeye başlar. Bu vücudun yavaş yavaş zararlı gazlarla birlikte şişmesine ve renginin dönüşmesine neden olur. Derisi de gitgide incelir. Eğer olur da bir deve patlarsa ve siz de ona yakınsanız, vücudundan çıkacak gazların emisyonları nedeniyle sizler de zarar görebilirsiniz. Ayrıca gazların kuvvetli etkilerinden ötürü baş dönmesi ve mide bulantısı gibi belirtiler hissedebilirsiniz.
Birçoğumuz bir deve çişinin içilebilir su içerebileceğini düşünmekteyiz. Fakat bu bilgi tamamen yanlıştır. Develer zararlı yağları da barındırırlar ve bunlar insanlar için bulaşıcı hastalık, taşıyıcı mikrop demektir. Sahip oldukları tüm doğaüstü yetenekleri onlara bahşeden yüce yaratıcıya şükürler olsun. İnsanlar asırlardır develerin etinden, sütünden, yününden ve derisinden faydalanmakta, dayanıklı ve güçlü yapıları nedeniyle ulaşım ve taşımacılıkta onlardan yararlanmaktadır. Arapçada Sefinetüs Sahra yani çöl gemisi adıyla da anılan develer, susuzluğa ve sıcağa karşı uzun müddet dayanabilmeleriyle adeta insanlar için yardımcı olarak yaratılmış hayvanlardır. Develerin dinimizde önemli bir yeri mevcuttur. Peygamberin hayatının büyük bölümü deve sırtında geçmiştir. Çocukken, gençliğinde, amcalarının yanındayken ve ticaret kervanlarını yönettiği zamanlarda develerden yararlandığı, hicret ve hac esnasında develerle yolculuk ettiği bilinmektedir. Deve, İslam dinine göre kurbanlık olarak kesilebilecek büyükbaş hayvanlar arasında bulunur. Devenin kurban olarak kesilebileceği, biz kurbanlık develeri de sizin için Allah'ın işaretlerinden kıldık şeklindeki Hac suresi otuz altıncı ayette belirtilmiştir. Bu ayet nedeniyle kurban kesme görevini yerine getirmek isteyenler, devenin kurban edilmeye uygun olması ve kişi sayısına uygun şekilde deveyi kurban olarak kesebilirler. Devenin kurban olarak kesilmesi diğer kurbanlık hayvan kesimlerinden farklıdır. Devenin boyunun uzun olması, yemek borusunun ön ayaklarına yakın bir bölümde olmasına neden olmuştur. Bu nedenle deve kesilirken boğazından kesilmez. Bunun yerine ön ayaklarıyla boğazının birleştiği yerden kesilir. Kesim işlemi ise klasik şekilde değil, ön ayaklarla boğaz arasında kesik atarak ya da diğer ifadeyle nehredilerek gerçekleştirilir.